Selam arkadaşlar, canlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Yolunuzu Allah'tan dilerim. Evet, şimdi yan tarafta annem de kalktı, direkt işlerimizi hallettim. Hemen şu kapıyı kapatıp geliyorum. Evet, size hemencik bugün ne aldım? DM ve Action'dan onu göstereceğim. Ondan sonra hemencik bir yemek yapımına başlayacağız. <laughs> Ne yapacağımı da bilmiyorum ya, neyse bakalım. Evet, DM'den aldıklarım. Şöyle iki tane Essigreiniger aldım. Bunlar elma kokulu arkadaşlar. Tencere, dezenfektan, evi temizleme. Ben bulaşık makineye deterjan, hani tablet var ya, koyunca bundan da biraz sıkıyorum sağa sola. Tuvalete dediğim gibi lavaboya orada bir tane ayrı var benim. Hep bunları kullanıyorum. Gerçekten çok güzel. Aldi'den de alıyorum. Bazen bunlar bulunmuyor. Bulmuşken iki tane aldım. Keleye koyacağım. Evet. Ondan sonra şöyle bir sabun şişesi aldım. Çok hoşuma gitti. Uygundu fiyatı. Böyle cam ama değişik bir böyle Bosko, ne bileyim ne cam var ya onlardan. Geri buraya koyayım. Şöyle bir tane sepet gördüm. Çok hoşuma gitti. Biliyorsunuz sepet hastasıyız hepimiz. Böyle açmalı. Şöyle bir şeyler düşünüyorum ya. Bakalım. Evet, ondan sonra böyle tuvalet için, bu tuvaletin için arkadaşlar kesinlikle çocuklarınızda hani kullandığınızda dahil şu ıslak popo silme mendilleri falan var hani, ya da salonda el altında bulundurduğumuz, onları sakın tuvalette kullanmayın. Çünkü onlar tuvalette erimiyor ve tuvalet borularını tıkıyor. O yüzden bunları kullanın. Bu tarz. Ben tuvalette bulunduruyorum. Böyle tuvalete girir, eriyor diye. Ve Türkiye'de de var, onu da söyleyeyim. Dinkelmehl aldım. Mehl. Dinkel aldım. Bunu kendim Thermomix'te un haline getireceğim. Daha farklı bir lezzet veriyor una bakarak. Bir de böyle toz almak için böyle bir ıslak mendil aldım. Bunlar daha ekonomik fiyatta. Bayağı bir sparen yapıyorsunuz. Evet. Şunları da <laughs> buraya koyalım. Geçen ekmek yapmak için bir de şey almıştım. Ama nereden aldım hatırlamıyorum. Acaba Kaufland'dan mı aldım? Norma'dan aldım. Norma. Bio Dinkel Mehl 630'luk bu. Bunu almıştım. Evet. Şimdi Action'dan ne aldım onu göstereyim. Şöyle iki tane büyük çöp torbası aldım. Makyaj eşyasını göstereceğim. Kaçmadı. <laughs> İki tane çöp torbası aldım. Bu lavanta kokulu. Bu limon kokulu. Evet. Böyle lambalı bir kumandalı bir <laughs> lamba aldım. Bundan da değişik bir planım var ama iki tane kalmış. Bir tane hemen aldım. Fiyatı 5 kaçtı herhalde öyle. Çok fazla para harcamadım aslında şöyle bakarsanız. Zaten olmayan bir şeyi de harcayamayız yani dermişim. <laughs> Evet, böyle bir tane şey aldım banyoya.
Duvarı delmeden böyle çeviriyorsunuz. Vakumluyor havlu asmak için. Hep şeyin üstüne asıyoruz. Sanki oradan böyle düşüyor gibi. Biraz daha sivri olursa dedim. Denemek için yani. Bakalım. Ondan sonra böyle 4 tane kase aldım. Bambu gibi. Ama bambu gibi değil. Bambu eco friendly. Geri dönüşümden yapma olması lazım. Eco diyor. 2 tane böyle aldım. Salata kasesi olarak meyve masaya. Çok güzeldi. Bunlar 4 kaç mı? 3 kaçtı. Şunlar 3 kaç küsür bunlar. 1 küsür bunlar. 4 tane böyle, 2 tane böyle aldım. Ya Dilek o kadar tabak çanak. Vallahi arkadaşlar ben size göstermedim ama birçok şeyi boşalttım evden. Geri dolduruyor muyum? Hayır. Yani çok hoşuma gidecek. Gerçekten Action'da hiçbir şey yoktu. En çok bu hoşuma gitti. Bunlar da zaten normalde piknik falan bölümünde. Evet, geçen eşim sucuk getirmiş. Böyle şölen sucuğu getirmiş. Balkondaydı ama ısınmaya başladı. Bunları da poşetleyip şeye aşağı buzluğa atacağım. Evet, şimdi ben bir bakayım ne yemek yapacağız. Size bir şey daha göstereyim. Makyaj eşyaları geldi. Evet arkadaşlar, Catrice'den şöyle bir far paleti aldım. Görebiliyor musunuz? Şöyle. Hop. Aynen. Çok hoşuma gitti ve ben bu tonlara bayılıyorum. Yani ille parlak olması gerekmiyor. Mesela şu toprak tonunu alınca şöyle. Böyle yapıyorum. Çok güzel oluyor. Bir saniye. Evet, telefon geldi. Telefoncudan. Böyle ne bileyim çok hoşuma gitti. Bakın. Şöyle parmağınızla geçsenize. Ben genelde böyle bu şekilde yapıyorum. Çok fazla fırça da kullanmaya gerek yok. Bakın. Bu tonlara bayılıyorum. Hele şu tona bakın şimdi. Bir de acayip güzel pigmentleri çıkıyor. Şimdi bir gözüm başka, bir gözüm başka duracak. Bakın. İki renk de birbirinden çok çok güzel. Yalnız şimdi neyse böyle kalsın, sonra yıkarım. <laughs> Mesela şöyle bir tane parlak tonu da alacaksınız. Şu rengi mesela şöyle şuraya hop sadece ön kısmına. Şunu da şuraya süreyim. <laughs> Garip kalmasın. İki göz birbirinden farklı. Kamerada diyeceksiniz ki arkadaşlar videonun başına bakın niye böyle? <laughs> Evet, çok hoşuma gitti. Şey olarak da bu da dördü bir arada. Glow'una kadar içinde. Bunu hemen göstereyim. Göstereyim. Bunlar böyle arkadaşlar. Yani yüzünde de hafif bir ton alık var. Olmadı daha.
Oldu. Bunu da şuraya göstereyim böyle. Böyle yapabiliyorsunuz. Yani süngerle yaptığım zaman daha da güzel duruyor. Ya bu make-up değil, bu böyle hafif bir kapatıcı ama böyle glow'la falan. Görüyorsunuz, hafif bir parlaklık var. Şuradan göstereyim. Bakın hafif parlıyor. Burada dediğim gibi hafif bir allık sürdüm. Make-up yoktu zaten yüzümde. Evet, bakın make-up olmadı, nasıl belli. Kapatıyor mu? Çok fazla kapatmaz çünkü açık ton bu. Şey, koyu rengi de vardı. Ben koyu rengini almadım. Açık ton olsun dedim. Yani. Parasını soracak olursanız 11 kaç bu? 5 kaç bu? Buradan YouTube yapanlara YouTube yapan dediğim şöyle. YouTube'a başlayanlar, YouTube'dan para kazanmaya başlayan arkadaşlar, bunları YouTube'dan absetsin yapabiliyorsunuz. Yani muhasebesi faturalarınızı dekontunuza, yani mesela bunu ben o kartla ödedim. YouTube hesabımdaki kartıyla ödedim. Bunların fişini bu yaptığım dekont var ya, hani şey dekontun, aylık dekontunuz var ya bankada, oraya mesela çıkartıyorsunuz çıkıyı. Bunu oraya sayfaya koyuyorsunuz. Bu ayın YouTube'dan giderinden mesela hesaplanıyor. Yani sadece YouTube'dan almaya bakmayın. Arada da YouTube'a <laughs> harcamaya bakın. Yani ekran karşısında mesela makyaj yapıyorum. Bunun gibi. Valla ikisi birbirinden güzel. Evet. Hemen bir içeri girip size bir şey söyleyecektim. Evet, ben geldim. Şimdi ne düşündüm? Eşim şöyle bir şey getirmiş. Bir karton. Saha. Şöyle. Saha diye. Saha patates. Kaymaklı patates. Önceden pişirilmiş arkadaşlar. Mikrodalgada 750'de 7 dakika. Fırında 200 derece 20 dakika. Üzerine kaşar peyniri koyuyorsunuz. Şimdi mesela ben bundan açacağım. 3-4 paket kadar bir karton getirmiş. Tarihi bunun 4. ay ikisine kadar. Bunu borcama koyacağım. Üzerine kaşar, fırına, yanına nuggets, bir de çorba. <laughs> Nasıl oldu ama? Güzel oldu bence. Evet, o zaman başlayalım. Ama eşim yani ben diyeceğim çıkınca beni ara. Ona göre nuggetsları kızartacağım. O yüzden şimdi ilk önce çorba yapacağım. Tarhana çorbası yapayım diyorum. <laughs> Hangi tarhana? Şey tarhanası var bende. Bakayım ben. Burada kalmamış. Orada kalmadıysa. Aynen. Ve şu az gelir. Şu halamın yaptığı tarhana az gelir.
Vallahi arkadaşlar, tarhana, tarhana, neredesin tarhana? Bir tarhana yok. Tarhana mı olacak ya? Şehriye, bulgur, şehriye, aha buldum. Bu da şeyden aldım, ev tarhanası. Bim'de, <laughs> Şok Market'te. Buldum tarhanayı arkadaşlar. Evet, içi böyle erişteli tarhana yapmayı düşünüyorum. Tavuklu yapsam nuggets var. Dediğim gibi şehriyeli. <laughs> Erişteli. Erişteli yapalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, böyle bir borcam aldım. Getirdim balkondan. 3 tane ama çok herhalde 3 tane bunlara. İki pakette yetebilir. Çok yapmayacağım. Belki sevmez çocuklar, bilmiyorum. İlk kez böyle bir şey yapıyorum. Çok tam hazır gıda tüketiyoruz ama bir saniye ayar yapayım. Evet, hani şey yapıyoruz. Hazır gıda kullanıyoruz ama bu şekilde hiç yapmadım. Bunu böyle arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Mutfak bezini nereye koydum ki? Bence böyle iyi. Şöyle kaşıkla da yayalım. Aynen. 2 tane yetiyor yani arkadaşlar. Geri kalanı geri buzdolabı ya da balkona koyarım. Tadı da güzel. Lecker. Çok güzel tadı. Ben ama mesela şöyle biraz daha şöyle karabiber tadı çıkması lazım bende. Evet arkadaşlar, bakın bayağı şu İlkan'ın borcamına sığdı yani. Üzerine de kaşar koyacağım. Bu böyle dursun.
Şunu bir balkona götüreyim. Nuggetslar da aşağıda. Götürmem lazım. Ama burada da bakayım olması lazım bir paket kadar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle peynirleri dökmüş. Yemeğimizin bir kısmı hazır. Şimdi hemencik ufak bir tencerede çorba yapacağım. Hemen tencere alayım. Şöyle ufak tencere yapacağım. Çok kalsın istemiyorum. Şöyle bir tane de bir sarımsak. Evet arkadaşlar, sarımsağı da şuraya koyalım. Evet, sizi şuraya alayım. Evet, şunu alalım. Alta. Salça koymayacağım ben. İstiyorsanız salça ekleyebilirsiniz. Herkes farklı yapıyor. Annem farklı yapar, ben farklı yaparım. Yani <laughs> yağlı yağlı. Şöyle. 2, 5, şöyle. Dediğim gibi çorbayı az yapacağım ki Yarına çok kalmasın. Gerçi Berat bırakmıyor da. Şimdi arkadaşlar bu böyle kaynamaya başlayacak. Ondan sonra şuradan erişte. Eltif'in yaptığı erişteden bir kase kadar ekleyeceğim. Şöyle bir kase kadar da erişte ekleyeceğim. Kuruları da hep böyle şeyin Ikea'nın boxlarına koydum. Evet, şimdi tuz ekleyeceğim. Şu altını açayım biraz hızlı kaynasın suyu. Soğuk su eklemiştim. Kaynasın, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sürgümü yaptım, yeri sildim. Anam televizyon izliyor. Ne örüyorsun Frau Ünal? Uzanıyor.
Valla kalk işiden yoruldum bugün.
He, o da kart iş yaptı. Şöyle buraları falan bir toparladım. Aynen.
Bir şey diyecektim. Yengem güzel bana bir dekor getirmiş. Onu inşallah önümüzdeki günlerde şuraya yaparız değil mi anne?
Ramazan yarın başlıyor.
Evet, başlıyor işte yani bir iki gün içinde yaparız yani.
Hı.
Şöyle Ramazan dekoru. Ondan sonra şunları bir düzenleyeceğiz. Şunlar <laughs> günü geçmiş.
Onlar atsın sayılır.
Şunları falan düzelteceğiz. Bunları falan buraya boşaltacağım. Buranın dolu olduğuna bakmayın. Yemek yediğimizden dolayı sürekli oraya koyuyorum. Geri oraya. Orası bir süpürülecek işte. Kuşlardan dolayı da pislik oluyor. Evet. O zaman arkadaşlar ben bir keleye ineyim, nuggetsları getireyim. Yemek yaparken görüşürüz.
Buradan da herkese hayırlı Ramazan.
Aynen öyle. Hadi anne.
Haydi anne.
Evet arkadaşlar. Nuggets'ı böyle koydum. Pişiyor. Böyle bir paket nuggets yaptım. Bu Bilal'ın nuggetsları çok güzel. Çorbam da gördüğünüz gibi güzel oldu. Şey ne diyorlar? Ay şunun ismi neydi? Eriştelerim de şişti güzelce. Şöyle doyurucu yani. Böyle dursun. Bunu da altını kıstım çünkü buzlu. Şunlar için servis yapmayı düşünüyorum. Yalnız soğanı ayrı tabağa doğrayacağım. Eşim kendi tabağına koyacak. Bir de soğan doğrayayım. Ayrı bir tabağa. Şunu salataya koyacağım. İçinde de karıştırırım. Hop. Havuç koysam mı karar veremedim. Böyle de sanki biraz renksiz oldu. Kırmızı paprika mı doğrasam? Ay, şöyle. Biraz kırmızı paprika doğrayalım. Şurada soğan doğrayalım. Evet, soğan da hazır.
Auflauf soğanımız. Evet. Çok hoş, çok lezzetli duruyor valla. Bakalım tadı nasıl olacak? Şöyle biraz da pul biber gezdirelim. Evet arkadaşlar, şöyle akşam sofrası hazırladık. Salata, Kartoffelauflauf, ne kremalı patates. O hazırdan tadına bakınca size söyleyeceğim. Yanına nuggets, bir de yaptığım ev tarhanası. Neydi anne? Ha, erişteli. <laughs> Aynen, o zaman bize afiyet olsun arkadaşlar. Birazdan bizimkiler eve damlar. Şöyle bir de anamı göstereyim tekrar. Hop.
Hı hı.
Şöyle. Ne bakıyorsun anne?
Ana da şey.
Ha, emanet bakıyor.
Anne.
İyi oldu anne, kolay gelsin sana.
Sağ ol.
Yemek yiyeceğiz arkadaşlar. O zaman görüşürüz.
Herkese günaydın arkadaşlar. Evet, hemen gördüğünüz üzere böyle bir hazırlık yaptım. Çocukların isteği üzere sucuklu yumurta, salata, böyle zeytin ve helva. Yufkayla beraber yemek istiyorlar. O zaman arkadaşlar inşallah size bir değişik yemek olmuştur diye düşünüyorum. Ama herkesin yapacağı bir şey. Valla çocukların isteği üzerine normalde bana kalsa yufkanın arasına yumurta yapardım. Ama istek bu yöndeydi. Hatta tost istiyorlardı, aman dedim dur <laughs> yumurtasını yapayım. Evet arkadaşlar, o zaman bana iyi geceler. Hatta hayırlı sabahlar. Bunları çocuklar yesin, toparlayayım, yatacağım. Hadi o zaman sabahleyin görüşmek dileğiyle. Herkese günaydın arkadaşlar. Ramazanımızın ilk gününden <laughs> diyeyim size. Valla perişan haldeyim, uykusuzum sanki gibi geldi bana. Evet, şimdi iç sesinizden duyar gibiyim. Dilek dün kremalı patates nasıl oldu hazır paketteki. Valla evde uğraşınıza değmez. O kadar mı lezzetli, çok güzel oldu. Ama damak tadınıza göre değişebilirsiniz. Mesela sarımsak rendeleyebilirsiniz. Ondan sonra biraz daha baharat katabilirsiniz. Ama en normali, en düz hali bu. Ve tadı da muhteşem. Tuzu, muzu her şey yerindeydi. Gördüğünüz üzere ben hafif karabiber serpmişim. Fırından çıkardıktan sonra pul biberle tatlandırdım. Enfes oldu. Tavsiye ederim. Marketlere gelecek arkadaşım, marketlere de yani bakabilirsiniz. 2,99 gibi bir fiyata gelecekmiş herhalde. Duyduğum kadarıyla. Bize denemek için geldi ve biz çok beğendik. Eşim beğendi, çocuklar beğendi. Tepsi finish, bitti. <laughs> Hatta Burcu, yani görümcemin kızı, ona da bir karton göndermişlerdi.
O da şey yaptı. O da dün aynısını yaptı. Eşi demiş ki yarın bir daha <laughs> yap. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bu vlogu bitiriyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki vlogda görüşme dileğiyle. Üstümdeki kıyafetlerle devam çekebilirim. Yani sanmayın ki bu beni kandırıyor <laughs> diye. Burada dediğim gibi vlogu bitiriyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Beni desteklemeyi unutmayalım. Sizleri kocaman seviyorum. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi bir dahaki vlogda görüşme dileğiyle. O zaman görüşürüz.